Manuel tedavi fizik tedavide mutlaka tüm hastalarda kullandığımız bir yöntem haline gelmiştir. Çünkü hem fizik tedavi cihazlarını kullanıp hem manuel tedavi yaptığımızda, yani ellerimizle çalıştığımızda o hastanın ağrıyan eklemlerini, kaslarını, tendonlarını, tam o sinir sıkışmalarının yoğun olduğu yerleri çok daha güzel açıp dolaşımı rahatlatıp o dokuları gevşetip hastanın daha kısa sürede, daha az seans sayısında iyileşmesini sağlayabiliriz. Manuel tedavi çeşitli dünyada ekoller tarafından yapılmaktadır. Doktorların özellikle öncelikle teşhis koyduktan sonra manuel tedavi uygulaması, kendisinin uygulaması çok iyi olmaktadır. Ancak bazen manuel tedaviyi uygun gören başka hekimler de bizlere fizyoterapiye hastalarını göndermektedirler. Çünkü manuel tedavide kısıtlanan dokuların açılması, örneğin eklemini hareket ettiremeyen, parmağını açamayan birinin parmağının açılması, boynunu çeviremeyen bir kişinin boynunun açılması şeklinde germe hareketleriyle ve özel bir takım tekniklerle bazen belki tıkır tıkır sesler çıkartarak o eklemlerin tekrar kendi hareketine kavuşturulması problemin daha çabuk çözülmesine yardımcı olur. Bu şekilde oradaki kas spazmı açılır ve hasta gerçekten ani bir rahatlama sağlar. Özellikle boyun, sırt bölgesinde, bel bölgesinde mobilizasyon ve manipülasyon dediğimiz bu manuel tedavi yöntemlerini çok sıklıkla uygulamaktayız. Özellikle boyun ağrılarında, sırt ağrılarında ve bel ağrılarında.